Camın önünde yuva yapan kumruların sesleriyle uyandım. Sanki yumurtaların üzerine hangisinin yatacağı konusunda bir tartışma vardı. Rahatsız olmasınlar diye haftalardır yarıya yakını kapalı perdenin ardından gelen sesler birden azaldı ve bitti. Kanat çırpma sesleriyle birinin uçup gittiğini anladım. Hafta sonu olmasına rağmen yatak keyfi yerine kalkmayı tercih ettim. Güne erken başlamak güzeldi. Yumurtaların üzerinde yatan kumruya gözükmeden dışarıya bakıyordum. Güneşli bir gün başlamıştı. Yan taraftaki boş arsada uyuyan birkaç köpek, onları gördüğü için duvarın üzerinde dikkatlice yürüyen bir kedi vardı. Park etmiş bir arabanın altına gireni son anda fark ettim. Bir güvercin sürüsü geçti ve binaların arasında kayboldu. Manzaram çok güzel olmasa da böyle hareketli oluşunu sevdim. Yaşamak her canlının becerdiği bir şeydi.